Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Apotemi Yayınları'nın Modern Kimya kitabını inceleyeceğiz. Kaynağımız en olarak A4 kağıdından yarım parmak daha geniş, boy olarak da bir parmak daha kısa. Arkadaşlar kitap AYT hazırlık için 12. sınıf tüm kimya konularını içeriyor. İçindekiler kısmı da bu şekilde 4 bölüme ayrılmış ve maraton testleriyle beraber toplamda 304 sayfadan oluşuyor. Kimya ve elektrik konusuyla başlayıp enerji kaynakları ve bilimsel gelişmeler konusuyla bitiyor. Tek konu tek kitap arkadaşlar. Böylece konuyu en ince detayına kadar öğrenmiş oluyorsunuz. Her alt başlıkla ilgili gerekli bilgiler adım başlığıyla verilip adım pekiştirme testleriyle de bilgiler sağlamlaştırılmış. Çözümlü örnek sorular da verilmiş arkadaşlar. İlgili konuların bitiminde adım güçlendirme testleriyle takviye yapılmış. Kitabın sonuna maraton testleri konularak birçok kaynakta yer almayan özgün sorularla da son bir genel tekrar yapılmış arkadaşlar. Kitaptaki tüm soruların video çözümlerine ulaşmak için de Apotemi Açık Kitap uygulamasını indirebilirsiniz. İncelememiz bu şekildeydi. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşçakalın.